Bir kilo taş, bir kilo altın hangisi ağır? İkisi de aynı. Ya diğerleri? Bir kilo altınla ev alınır, araba alınır, bahçe alınır, çok şey alınır, alınır da alınır. Ya bir kilo taşla ne alınır? Hiçbir şey alınmaz, kocaman bir sıfır. Aynen bunun gibi. Şu gözle bakarsak iki insan düşünelim. Boy 1.70, kilo 70. Aynı gözlük, aynı kravat, aynı gömlek, aynı takım, aynı ayakkabı, fotokopi gibi. Bunların maneviyat aynı mı? Gönül dünyalar aynı mı? Elbette değil. Hangisi namazlı, niyazlı, ibadetli, zikirli, Kur'an ve sünnete göre yaşıyorsa o daha değerli değil mi? İnanan, inanmayan, ibadet eden, etmeyen gibi durumlarını Rabbimiz Kur'an'da şöyle beyan eder insanın. وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَى اِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا. Sizi bize yaklaştıran mallarınız değildir, çocuklarınız değildir. İman eden, güzel güzel salih amel yapanlara gelince onların yaptıklarına karşılık kat kat mükafat verilecektir. Furkan suresi son ayette Rabbimiz şöyle buyurur. <clears throat> قُلْ مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Ey Muhammed Aleyhisselam, insanlara de ki sizin ibadetiniz, namazınız, duanız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? Yani değeriniz olmaz. Elbette insan Allah'ın yarattığı bir şaheserdir, bir sanat eseridir. İnsan olmak mükemmel bir şeydir ve pek güzeldir. Ama yetmez. Cennete, cemale ulaşmak için iman, ibadet şarttır. Kur'an ve sünnete uygun yaşamak gerektiği çok net ve açıktır.
Gönül dünyasına önem vermeyen, maneviyata önem vermeyen, kalıba, gösterişe, kiloya önem verip maneviyatı es geçen insanlara hepimiz şunu her zaman, her zaman, her zaman anlatmalıyız. Hazreti Musa da insan, Firavun da insan. Hazreti İbrahim de insan, Nemrut da insan. Hepsi aynı mı? İbrahim ve Musa peygamber, Nemrut ve Firavun Allah düşmanı, cehennem kütüğü insanlar. Kim diyebilir Hazreti Ebubekir'le Ebu Cehil, Ebu Leheb eşit diye denebilir mi? Elbette denemez. Ebubekir radıyallahu anh Allah Resulü'nün dostu, Ebu Cehil, Ebu Leheb'ler onun düşmanı. Sırf gösterişe önem verip gönlü berbat insanları, münafıkları Allah'ımız Münafıkun suresinde şöyle bize tanıtır. Ve izâ ra'aytehum tu'cibuke ecsamuhum ve yekûlu tesma' li kavlihim keennehum huşubun musennede. Onları gördüğün zaman kalıpları hoşuna gidiyor. Bodyguard gibi kendileri çekici. Konuştukları zaman dinlersin. Öyle güzel konuşurlar. Ama onlar keennehum huşubun müsennede, onlar dayanacak kütük gibidirler diyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Günümüzde medyanın, dizilerin, filmlerin, rol modellerin, reklamların, modanın, çok şeyin etkisiyle estetik, boy, endam, gösteriş, giyiniş, dışı cilalama ön plana çıkıyor. Gönül dünyasına önem verilmiyor. Elbette dış önemli, güzel giyinmek, temiz giyinmek sevaptır. İslam'ın istediği bir şeydir. Anlatmaya çalıştığımız gibi gönlü berbat insanın sadece dışına önem vermesi çöp tenekesini atlas kumaşlarla kaplamaya benzer değerli kardeşlerimiz. Taş gibi değil, altın gibi değerli olmak için namazın, zikrin, ibadetin, kulluğun, tebliğin, infakın şart olduğu oğlumuza, kızımıza, gelin damat, torunlara, akrabalara, amirlerimize, memurlarımıza, bütün insanlara, çağlara ve coğrafyalara anlatmamız gerekmez mi? Elbette gerekir. Gönlü güzel insan zaten dışarı güzelleşir.
İçimizin, dışımızın, işimizin ve davranışlarımızın güzel, mükemmel olmasını nasip etmesi dua ve temennisiyle Rabbimiz yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.